Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden herkese hayırlı günler.
Evet.
Evet, bugün günlerden Perşembe.
Değil mi? Perşembe. Hayırlı günler dilerim herkese arkadaşlar.
Perşembe.
Ben de konuşayım da arkada kalmayayım.
<laughs> Evet, hepiniz mutfağımıza, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Korkmaz ailesi bugün sabah erkenden bir pazar gezisine çıktı.
Allah ya.
Pazara gittik geldik. Bayağıdır uzun zaman oldu herhalde pazara gitmeyeli.
Evet, biliyorsunuz Perşembe pazarına gidiyoruz.
Evet.
Bazen. Ama sabahleyin bir ayaz yedik, bir ayaz yedik. Hakikaten yani çok soğuktu.
Başımın ağrısıyla geriye geldim. Gerçekten çok soğuktu bugün. Yani 3. aydayız ama sanki böyle kış ayı gibi.
Tabii ki.
Bir de pazar zaten burada öyle Türkiye'deki gibi akşama kadar olmadığı için en geç maksimum herhalde 1'de toplanıyor pazarlar.
Tabii. Bir sıkıntı olan yani burada bizim gittiğim pazarda geç kaldım, park yeri bulamıyorum.
Evet, park yeri bulunmuyor. Aynen öyle.
Ondan sonra belediye geliyor, ceza kesiyor.
<laughs> Bugün bayağı bir cezaları gene yedirmiş birilerine. Gerçi biz bugün ceza falan yemedik.
Evet.
Hemen biz ne yaptık? Pazardan birkaç bir şeyler aldım. Önce şöyle onları göstereyim. Bunları daha önce de almıştım. Gerçekten bunlar çok kullanışlı.
Evet.
Şöyle vallahi Türkiye'ye gidince de getiriyorsunuz ama burada da böyle değmiyor. 1 euroya tanesi.
Göster hanım. Bir ara ne aldın göster.
Şöyle 1 euroya fermuarlı yastık kılıfı.
Evet.
Çok iyi oluyor.
Yani kendin yapsan daha çok masrafa girersin.
Evet, kumaşını alamazsınız 1 euroya. Daha önce de çok aldım. Bazı yastıklara çift takıyorum. Sürekli sık sık şey yaptığım için böyle bunlara yani böyle kaç tane aldım?
Kaç tane aldık hanımcığım?
2 tane bundan almışım. Şöyle aynısı.
Evet.
Ondan sonra bunlardan almışım. Bunlar şimdi diyeceksiniz ki bunlar sadece yastık kılıfı, nevresim değil.
Evet arkadaşlar.
Nevresimi takım olarak kullanıyorum. Bunları çocuklar böyle yatakların kenarlarına koyuyor. Yedek yastıkları oluyor.
Evet.
Onlara taktıkları için böyle fazladan alıyorum.
Bizim çocuklar biraz yatmıyor. Öyle huyları yok.
Evet.
En az iki.
<laughs> Evet, o yüzden kenarlara menarlara koyuyorlar böyle.
Bazıları 4 tane yatıyor. Aramıza kalsın. Seviyorlar çocuklar, ne yapsınlar?
Evet. Yani gayet bu da hoşuma gitti böyle renk olarak. 4 tane almışım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir oraya evde kendiniz yapsanız zarara girersiniz.
Fermuarını alamazsın bir oraya, kumaşını alamazsın bir oraya. Hemen böyle 4 tane bunlardan aldım.
Adam kaça alıyor ki bir oraya veriyor bunu.
Bilmiyorum ki.
Hani.
Ondan sonra hemen şöyle alez aldım yataklara. Şöyle döşekler için arkadaşlar. Bunlar burada hem pahalı hem de zor bulunan bir şey. Ben iyi doğrusunu şey yapmışım.
Evet.
90'a 2, 1.20'ye 2, bir de 1.20, 1.40, 1.60'a 2. Hepsi aynı paraydı.
Evet maşallah.
O yüzden ben böyle bunları zor buldum arasından. Herkes büyük aldı. Şöyle hemen göstereyim.
Fransız malımış.
Fransız şeyi.
Evet, FR yazıyor.
Evet, bakın böyle yani normal şey değil, çarşaf değil, alez. Orada da çok kişi karıştırdı.
Altı bu şekilde.
Muşamba gibi mi?
Yani evet, muşamba gibi bu özelliği.
Ha.
Üzeri de böyle pamuklu, sıvı geçirmemesi için. Şimdi benim kızlar küçük olduğu için ne kadar böyle söylesem de işte yatakta bir şey yiyip içmeyin diye.
Evet. Olur.
Bazen yukarıya su götürüyorlar. Yatağa bir şey damlatıyorlar su olarak.
Şimdi problem olan ne biliyor musun? Mesela odanda koltuk yok.
Evet.
Karşıda ekran var. Tam da karşısında yatak olduğu için çift katlı üst üste.
Evet.
Oturuyorlar. Çipsmiş, kolamış.
Oyun odamız aşağıda ama bazen de benden yani benim görmediğim şekilde götürüyorlar. O yüzden bu hiç fark etmiyor. Zaten altına böyle geçirmediği için. Bakın böyle muşamba gibi.
Evet arkadaşlar.
Çok kişi de bilmiyormuş. Orada ben gösterdim. Bakalım şöyle hiç aşağıya yapmamıştım ama. Çocukların döşeklerine göre evet gayet iyi. Şöyle kocaman şeyleri de iyi. Şöyle hemen geçireceğiniz döşeklerine.
Şimdi bir de şimdi yani olur ya bazen hastalarına bakan olur, insan olur. Anlıyor musun? Lazım öyle şeyler.
Evet, özellikle hasta, evet hasta yatakta yatanlara.
Evet. Yaşlılarımız vardır hassası yani biraz hassas olan. Hani böyle şöyle güzel. Hakikaten güzel.
Bu sadece şeye değil, mesela terlediğinizde insanlar grip olduğunda terliyor.
Evet.
Döşekleriniz bembeyaz kalıyor. Hiçbir şey değildi arkadaşlar. Tane alırsanız böyle paketi 3 euroya, 2 tane alırsanız 5 euroda, inanın hiçbir şeye değmez yani.
Evet hakikaten bakın arkadaşlar. 3 euro bir şey değil yani. Hakikaten bir şey değil.
Evet. Ben diyordum Türkiye'ye gidince böyle bir sürü getireyim diye. Buldum işte 2 tanesi 5 euroya böyle.
Para değil. Para değil.
Para değil.
Hakikaten para değil.
Aynen öyle. Hemen aldım.
Türkiye'de bunu alamazsın 5 euroya. Alamazsın. Şansın yoktur.
Bir de satıcı dedi ki bunlar pazara her zaman gelmiyormuş.
Nasip. Yani nasip belki bugün gideceğiz göreceğiz.
O yüzden evet öyle 2 tane aldım hemen.
Bilmiyorum arkadaşlar bunu Fransa'da bilen ben bu markayı. Fransız malımış. Bazı altına yazsın. Çok Fransa'dan bakan arkadaşlarımız var.
Şöyle evet.
Selenia'mış ismi. Bilen varsa yazsın.
Muhtemelen pazara düştüyse zaten indirimli bulmuştur onlar.
%100.
Böyle pazardan onları aldım. Hemen kendime ceket aldım.
Paraya kıydı bugün.
Videomun başında da söyledim arkadaşlar. 3. aydayız ama inanın şeyler, soğuklar hala devam ediyor.
Kara kış geldi.
Aynen. Ben normalde böyle pantolonumun üzerine çok fazla uzun ceket giymem. Hemen böyle kısa kısa şeyler giyerim.
Evet.
Ama yürüyüşte falan çok üşüdüğüm için bu sefer böyle ceket aldım kendime. Şöyle yine her zaman olduğu gibi şapkalı. Ben genelde şapkalı çok severim.
Evet.
Tabii ki böyle kırıştı, ben böyle şeye bastırdığım için. Bunlar da 35 euroya düşmüş fiyatları.
Evet. Kaç paradan da? 65 mi?
60 eurodan 35 euroya.
O civarda, 60 civarda.
Çünkü sezon geçtiği için yani şimdi biraz ilkbahara giriyoruz, kaldırıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Ama siyahın hiçbir zaman modası geçmiyor. O yüzden ben de böyle aldım kendime.
Türk'ün malı yurdun malı oldu.
Aynen. 35 euroyu görünce dedim vallahi kaçırmayayım, hemen alayım.
Hayırlı olsun. Üstüne eskisin.
Sağ ol. Şöyle aldım.
Ne diyeyim?
Zaten de çok var yani, kremmiş, kırmızıymış, renkli.
Evet siyah ünlü olduğu için her şey gider.
Evet, siyahını aldım bu sefer.
Hem siyah zayıf gösteriyor. Ben de şahsen kullanıyorum siyah. Siyah güzeldir.
Siyah güzel şey. Ondan sonra pazardan bunları aldım böyle hemen.
Evet.
Nasip olur da havalar ısınırsa ilkbaharda pazarın daha tadı çıkar. O zaman da gideriz.
Evet arkadaşlar bu pazarı bilmeyen yer varsa söyleyeyim size nerede olduğunu. Yani Bergkamen'de şey oluyor, Marktplatz oluyor yani pazar yeri adı belli yani pazar yeri oluyor.
Evet.
Her perşembe oluyor Bergkamen'de.
Perşembe günleri. Şalka'nın böyle küçüğü yani.
Evet.
Şalka pazarı tabii ki orası daha büyük.
Tabii.
Bugün de yine böyle halılardan tutun yani her şey vardı.
Her şey vardı yani yok yoktu yani her şey vardı.
Evet, alabileceğiniz her şey oluyor orada. Bizim birçok takipçimiz yani böyle Avrupa'da yaşayanlar, Almanya'da özellikle. Bizim oturduğumuz şehirlerde böyle pazar olmuyor. Siz nereden bunları buluyorsunuz diye bize soranlar oluyor. Belki küçük şehirlerde olmayabilir ama bizim burada oluyor.
Ben gene söyleyeyim Bergkamen NRW her perşembe Marktplatz'ta.
Evet. Evet. Orada gidebilirsiniz arkadaşlar.
Hem de güzel olan arkadaşlar orada %85'i Türk satış.
Türk aynen.
Hakikaten Türk yani. Türk çok var satıcı olarak.
Zaten pazara girdiğinizde de kendinizi Türkiye'de gibi hissediyorsunuz.
Evet.
Türkiye pazarı gibi. Zepsesinden, yiyecek içeceğinden, halısından, kıyafetinden, tabağından aklınıza ne geliyorsa var yani.
Her şey var. Her şey var.
Evet, pazar şeylerimiz bu kadardı.
Börekçi bile var.
Hemen pazardan önce bir Lidl de yanında olduğu için Lidl'e girdim. Yani dün Lidl'e gitmiştim. Bu ayrı. Bizim burada cevizler kalmamış. Bunlar da arkadaşlar gerçekten büyük indirimdeydi. Bakın böyle hazır paketleri.
Soyulmuş tertemiz.
Gelen zaten haftaya Ramazan.
Tabii.
Ramazan'da bol bol ceviz tatlılar için lazım oluyor. Şöyle cevizlerden de bulmuşken bayağı aldım. Kaç tane aldım? Vallahi hatırlamıyorum şu anda yani.
5 tane almaz lazım hanım.
5 mi aldım?
Evet.
Şöyle 5 paket ceviz aldım. Bakın böyle cevizlerden.
Gramı 200 gram.
200 gramı 1 euro kaç almıştık ya?
1 kilo yani. 1 euro
1 euro 30 şeye çok küçük, yanlış olmasın diye sizlere böyle
30, 1.30, 1.30, 1.40 o civarda.
20-25 saniyelik bir video çekmiştim size. Orada arkasına koyayım. Yanlış olmasın. Orasını izleyin. Fiyatı görünüyor orada.
Evet, yalan söylemiyorum.
Evet. Orada fiyatı görünüyor. Size de orada koyuveririm.
Ama fiyat olarak mükemmel bir şeydir.
Evet. Bunlar 2.79'dan düşmüş fiyatları. O yüzden bizim oturduğumuz yerde yakın Lidl'de dün hiç kalmamış.
Evet. Ama Bergkamen Lidl'de var.
Hemen Berkamen'de doluydu. İnanılmaz vardı.
Bergkamen Lidl'de isteyen, bizi Bergkamen çok bakan da var.
Evet.
Ne derseniz çok gittiğimiz bizi orada görüyorlar, konuşuyorlar bize. Bergkamen selam olsun burada.
Evet.
Orada var.
Şimdi ben niye bu kadar aldım arkadaşlar? Biliyorsunuz bizim bahçemizde fındık ağacımız var ve benim çok fazla evimde fındığım da var.
Aha burada göstereyim.
Hatta dün akşam birazını kırdık. Daha bu dolu ve bir de kelamda da var. O yüzden fındık olmasaydı ceviz daha da fazla alırdım.
Evet.
Şimdi bunları da ziyan etmek istemiyorum.
Fındık da kırdıktın doğru.
Evet, fındık da kırdık. Fındıkla da tatlı yapıyorum. Ve hemen şöyle Nutellalara geçelim. İnanın
Nutella'ya bak. Ya, şekil değiştirmişler.
depomuzda bizim hep görüyordunuz böyle koli koli. Nutella'mız evde son kalmış. Hatta o da yarıya indi yani kullanıyoruz. Yine şansımıza denk geldi. Neto'larda 2,99 €'a şöyle.
750 miligram.
Evet, 750. Şöyle hemen merak edenler için.
Şekli şemalle gaman arkadaşlar Nutella şeye çıkarmış edisyon.
<laughs> Evet.
Yani Almanya'nın büyük şehirleri misalen Hamburg var arasında, Stuttgart, Berlin, yani München.
Evet.
Öyle şeyler. Bakın misalen bu Hamburg gösteriyor burada. Hani başka ne var?
Sadece
Bu neymiş?
Lübeck <clears throat> yani. Almanya'nın büyük şehirlerine şey koymuşlar.
Evet, resim olarak koymuşlar.
Rostock yani.
Rostock. Aynen. Bunlar da böyle öksürüğüm geldi, o yüzden yavaş konuşuyorum.
Olsun.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar şu an söyleyeyim. 2.99 her noktada var. Aile başı 6 tane alabiliyorsunuz.
Evet. 6 tane alabiliyorsunuz. Biz de 6 tane aldık. 2.99'a ihtiyacınız varsa onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar grip şeyi, hafif bir grip varmış böyle şeyli değil de güçlü değil.
Hafif değil gülüm, hafif değil. Hakikaten ağır. Ağır ağır.
Ağırmış mı? Vallahi ben haberleri izlemedim ama eşim söyledi. Zaten de anlarsınız boğazım acıyor. Birazcık öksürüyorum. Ara ara başım da ağrıyor. Şu an ilacımı içtim, biraz iyiyim. Böyle yani, hadi bakalım birazdan nasip olursa gene videoda görüşürüz.
İnşallah görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hemen yine bir Lidl'e uğradım. Bugün ikinci gün. Bakın şöyle cevizleri göstereceğim. Dün bizim oradakinde kalmamıştı. Şöyle cevizler 2,59 euro'dan 1,39 euro'ya düşmüşler. Ramazan ayında tatlı yapmak isteyenlere gayet güzel. Bakın böyle. Ben de hemen alayım. Tekrar göstereyim. 1,39'a ceviz. Evet arkadaşlar, hemen mutfağa girdim. Yemek yapmaya başladım. İnşallah düdüklünün sesinden dediğim anlaşılır. Bismillah'la düdüklü. Vallahi şu düdüklüden de hem korkuyorum hem de yapmaktan da vazgeçmiyorum. Düdüklü tenceremin içerisine 2 kilo tavuk göğsünü koydum. Orada haşlanacak. Sonra haşlandıktan sonra eldivenleri giyiyorum. Böyle pilav üstü tavuk yapar gibi kocaman kocaman tavukları parçalayacağım. Ondan sonra hafif tereyağında kavuruyorum. Onlar öyle dursun. Bugün nasipse bizim evde tavuklu dürüm yapacağız. Hemen şöyle kendime taze süt kaynattım ballı. Belki biraz boğazlarıma iyi gelir diye. <clears throat> Vallahi kusura bakmayın, biraz zor konuşuyorum. Hemen ben normalde böyle tavuklu dürüm yaptığımda yufkaları da hep evde kendim yapardım. Rahatsız olduğum için eşim yapma, ben eve gelirken alır gelirim dedi. Artık yufkaları eşim getirecek. Şöyle hemen bunu sizlere kolay yoldan şeyini vereyim, tarifini vereyim. Böyle dürümlerde çok yakışıyor, çok lezzetli oluyor. Evde yapmış olduğum yoğurdumun içine 2 diş sarımsağı rendeledim. Şöyle her zaman gösteriyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz içerisine baharattan koydum. Dereotu koydum. Bir yemek kaşığı şöyle ramolada. Yoksa evinizde bunu koymayabilirsiniz ama güzel yakışıyor. Hepsini koyun. Şimdi güzelce karıştıracağım. Böyle tavuğun üzerine bundan koyun. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Diğer tarafta da şöyle kırmızı soğanlarım var. Kırmızı soğanları ince ince doğrayacağım. İçerisine maydanoz doğrayacağım. Ondan da böyle serpiştirin. Sonra dürümünüzü yapın. Afiyetle yiyin. İnanın çok lezzetli oluyor. Hem böyle evde olan malzemeler.
Hadi bakalım. Ben şimdi eğer bunun böyle yapılışını, bitmiş halini falan size göstermek istesem çok geç kalırım. Videomu yetiştiremem. Onun için sizlere göstermek istedim. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.